Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Yine muhteşem etkinlik haberleri elimize ulaştı. Bu videoda paylaşacaklarım altı Mart sabah on birde bütün dünyayla aynı anda yayında olacak ve aynı zamanda oyunda aktif olacak arkadaşlar. Supercell partnerlere özel bir gün öncesinden bunları gönderiyor. Video çekme fırsatımız oluyor. Şu anda partnerlikte ikinci adımdayız. Üçüncü adıma yükselebilmemiz için destekleriniz önemli. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınları, yeni gelecek kostümleri ve etkinlikleri erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Peki neler geliyor? İlk olarak dükkana iki tane teklif geliyor arkadaşlar. Bir tanesi gölge koruyucu kostümü. Normalde setin tamamlanmasını biz altın biletten gelir diye bekliyorduk. Ama dükkana yüz yetmiş T L olarak gölge koruyucu kostümü geliyor. Kostüm gerçekten çok güzel ama yüz yetmiş T L verilir mi orası size kalmış. Onun haricinde bir tane de arka plan geliyor. Gölge arka planı adı altında. O da yüz yirmi T L. Ben her seferinde bunları söylemekten sıkıldım ama Supercell bizi şaşırtmaya devam ediyor. Bugüne kadar gelen en iyi arka plan diyebilirim arkadaşlar. Yani açık ara en iyi arka plan diyebilirim. Bunun da sebebi şu. İlk defa zemin değişiyor arkadaşlar. Eskiden gelenlerde hep topraktı. Ee, bir defa buz temalı gelmişti. Onda da topraktı yani sadece maviydi. Ama ilk defa zemin deseni değişiyor. Arka planda az sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bir tane de gölge mücadelesi adı altında etkinliğimiz geliyor. üç yıldız alındığı takdirde dört yüz tecrübe puanı, bir tane de laboratuvar hızlandırma iksiri ödülü var. İlk olarak kostüm ve arka planı hızlı bir şekilde tanıtacağım. Sonrasında düzen nasıl düşlenmiş dünya şampiyonası elemelerinde onu size göstereceğim. Sonrasında bu videodan sonra farklı taktik ve stratejilerle köy nasıl üçlenir onun da videosunu ayrı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçiş yapıyorum ama öncesinde etkinlikler hakkındaki genel düşüncenizi videonun altında yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. İyi seyirler. İlk olarak hızlı bir şekilde koruyucunun kostümünü göstereyim, detaylarını, ince detaylarını da size göstereceğim. Koruyucu böyle arkasında yapraklarla uçuyor. Elinde böyle bir tane göz var asanın içinde ve bir tane de uçan kitabı var arkadaşlar. Daha öncesinde asa uçuyordu. Bunda kitap uçuyor. Gözden böyle morumsu bir alev çıkıyor. Üstüne tıkladığınızda kitabı havaya atıyor, uçuruyor böyle. Değişik bir konsept olmuş. Mor bir tasarım var. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gondor'un gözü müydü? Öyle bir şeydi. Tam hatırlayamadım adını. Havaya aldığınızda kitap bu, bu sefer yanında uçuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arada böyle üstüne tıkladığınızda asanın içindeki gözü yukarı fırlatıyor. Değişik bir gö- görseli var ama dediğim gibi yüz yetmiş T L verilir mi orası size kalmış. Uyuyu şeklinde hızlı bir şekilde size göstereyim. Yapraklar yine dedeyi biraz havada uyutuyor. Kitabı arkasına koymuş. Yani böyle havada uyur gibi bir şey. Asa da ayağının altında bak. Göz etrafı gö- gözetliyor. Değişik bir uyuyuş sistemi stili olmuş gölge koruyucuya. İlk önce arka planı göstermek istedim burada. Çünkü saldırdığı köy bu köy oluyor arkadaşlar. Bugüne kadar gelen en tuhaf arka plan diyebilirim. Çünkü zemin böyle taşlardan oluşuyor. Daha öncesinde hiç böyle bir arka plan gelmemişti. Geçenki yayınlarımızda böyle şelaleden iksir aksa dediydik. Sol taraf iksir dolmuş böyle. Köyü iksir bassa nasıl olur diye biri de yazmıştı hatta. Ama bir şey daha dikkatimi çekti. Köyde yine ejderha kafaları var. Bu ejder kafalarını artık sürekli görüyoruz. Yeni asker ya da süper birlik bu tarzda bir şey mi olacak? Yani bebe elektro ejderha tarzında bir şey mi olacak? Süper birlik gelirse, bu benim tahminim sadece. Düzene saldırı atıyor şu anda. Bütün set tamamlanmış oldu. Gölge kral, gölge kraliçe, gölge şampiyon ve son olarak gölge koruyucu kostümü. Hem saldırdığı köyde kostümler aynı hem de e, savunan köyde kostümler aynı. Şöyle koruyucuya baktığımızda mor bir ateş fırlatıyor asasından, gözün içinden mor bir şekli var. Havadaki saldırı şeklini de gösterecek hızlı bir şekilde. En son düzeni göstereceğim. Sonra düzen nasıl üçlenmiş onu göstereceğim. Enteresan. Yani altın biletle gelen savaşçı koruyucu kostümü de dükkana satılabilecek bir kostüm aslında ama o altın biletle geldi. Bu dükkana geldi. Enteresan işler. Bu sefer havada saldırıyor. Gördüğünüz gibi kitap yanında uçuyor. Asanın içinden, yine gözün içinden mor bir ışın fışkırtıyor. Koruyucu. Düzen çok iyi ya. Ciddi söylüyorum. Düzen beni benden aldı.
Mükemmel. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Mücadeleden gözünüz korkmasın. Gaku burayı iki tane buz büyüsü arttırarak üçlüyor arkadaşlar. Hemen yaptıklarına bir dikkatlice bakıyoruz. Önce kraliçe yürüyüşünü saat altı yönünden başlatıyor. Neyi ne sırada attığına dikkat edin arkadaşlar. Başlayacak şimdi saldırıya. Önce kraliçesini gönderecek. Sonra kendine bir koridor oluşturacak. Zeppelin'i koruyucunun tekli cehennem kulesi kral şampiyon oraya gönderiyor. Bakın. Kraliçeyi direkt laboratuvarın hizasından attı. Orada şifacıları peşine taktı. Büyücü kulesi indi. Büyü fabrikası indi. İnşaatçı kulübesi indi. Okçu kulesi inerken iki balon gönderdi. Sol taraftan kara kışlayı indirdi. Peşi sıra Zeppelin'i gönderdi. Kraliçe sağ tarafa doğru yönlendirildi. Rakip kral gelirken hemen orada bir tane kelle avcısı desteği attı. Kraliçeye desteğe rakip kralı indiriyor. Orada öfke büyüsü falan harcamadı. Ee, direkt Zeppelin orada tekli cehennem kulesinin orayı indirdi. Sakin bir şekilde burayı yaptığınızda zaten yavaş yavaş ilerliyor arkadaşlar. Hemen bir tane güdümlü avı da için daha balon gönderdi. Sağ taraftan süper bombacı mülayimle tam havan topunun olduğu karedeki duvarı açtı. Kralı altın madeninden attı. Dikkat edin. Altın madeni kışla, ordu kampı, sonrasında geri dönüyor içeriye doğru. Kraliçe de o tarafa doğru ilerleyişini sürdürüyor. Hemen bir süper kırıcı daha gönderdi. Kral içeriye girince kraliçesine güzel bir yerden daha duvar açtı. Ardından bir tane de binici desteği gönderdi bütün kalenin çıkması için. Klan kalesinden tazı kelle avcıları geliyor. Hemen bir öfke büyüsü. Kral zaten sağ tarafı tamamen temizledi. Tazı indirilirken kraliçe tarafında iki balonda direkt sağ taraftaki üstteki topun başına gönderildi. Kraliçe orada köpeciklerle uğraşırken artık binicileri, şampiyonu, koruyucuyu direkt savaşa saldı. Bir yandan kraliçe temizliği yaparken bir yandan binicileri salmanız gerekiyor arkadaşlar. Koruyucunun özelliğini direkt kartal topuna doğru ulaşırken kullandı. Kraliçe de bir de görünmezlik büyüsü kullandı. Hemen orada belediye binası rakip kraliçeden de kurtuluyor. Burada bir şeye daha dikkatinizi çekeceğim. Direkt tekli cehennem kulesine yakalanınca aynı zamanda belediye binasının zehir de e, hasar verdiği için özelliğini direkt kullandı kraliçenin. Üst taraftan gelen binicilere bir öfke, kraliçeye de son öfkesini kullandı. Şampiyon geliyor, hala kalkan fırlatılmış değil. Dikkatinizi çekerim. Etraf temizliği içinde büyücüler, balonlar, sinsiler kullanılmaya devam ediliyor. Hala kırk saniye süre var. Kalkan şimdi fırlatıldı. Son olarak savunma binası top da indiriliyor. İki buz büyüsü artarak bu şekilde üçleniyor. İki tane de kelle avcısı artmış, yani onları da temizlik işleminde kullanmış. Düzeni görünce korkmayın yani arkadaşlar.
Yine bu düzenin farklı şekillerde üçleniş videolarında kanala yükleyeceğim. Ama ufak bir tüyo vereyim arkadaşlar. Attığım videoyu başa sara sara neyi nereden atıyor, ne zaman atıyor, büyüleri ne zaman kullanıyor teker teker ezberlemeniz gerekiyor. Onu ezberlerseniz zaten bir iki defa deneyince yapacaksınız, emin olun. Adam iki tane buz büyüsü arttırmış. Yani size fazladan iki tane buz büyüsü var. İstediğiniz yerde kullanın. İster belediye binasında kullanın, ister binicileri korumak için kullanın. İki tane buz büyüsü artacak şekilde üçlenişini gösterdim Gaku sayesinde. Evet arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonuna. Partnerliğimizin avantajlarından faydalanmaya devam ediyoruz. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.